Merhabalar arkadaşlar, ben Fatih Hoca. Bugün sizlerle divan edebiyatını göreceğiz. Kısa notlarla göreceğiz. Sadece son tekrar e, babında göreceğiz. E, biliyorsunuz sınava çok az bir süre kaldı. Hatırlamak babında şöyle divan edebiyatını kısaca e, görelim sizlerle. Divan edebiyatı biliyorsunuz her sene iki ya da üç tane soru gelmesiyle önemlilik arz ediyor. O yüzden de başlayalım şimdi hemen. Divan edebiyatının özellikleriyle başlayalım. Divan edebiyatı biliyorsunuz özellikleriyle ilgili sorular geldi. Hangisi işte divan edebiyatının özelliklerinden biri olamaz şeklinde sorular geldi direkt özellikleri anlamında. O yüzden biz görelim. Divan edebiyatı deyince aklımıza aslında ilk şiir gelir bizim. Çünkü divan edebiyatı sanatçıları nesri çok fazla kale almazlar. Onu bir sanat olarak görmezler. O yüzden de nesrinden çok daha çok divan dendiğinde aklımıza şiir gelir bizim. Ama nesrinin özelliklerini de vereceğiz. Sorulmaz mı? Sorulabilir. O yüzden de hemen başlayalım şöyle divan şiirinin özelliklerinden. Şimdi birincisi hepimizin bildiği ne var? Aruz ölçüsü kullanıldı. Aruz ölçüsü divan edebiyatının bel kemiği. Tam ve zengin uyak. Bak bunlar ne yapacak? Sanatlı olması için, şöyle göze hitap etmesi için, kulağa hitap etmesi için ne yapacaklar? Tam ve zengin uyak kullanacaklar. Aruz ölçüsünü kullandı. Tam kafiyeyi, zengin kafiyeyi kullandılar. Kafiye ne içindi? Göz içindi. O yüzden de bak tam zengin uyak kullanacaklar. Parça güzelliği önemlidir. Bütünden ziyade bütüne değil parça parça güzellik olması onlar için onun e, önemlidir. Konunun işlenişi önemli. Konunun içeriği değil. Konunun içeriğini ne olsa buluruz diyorlar. Biz işleniş şekli nasıl, onun güzelliğine bakalım. Şiirlere başlık koymuyorlar. Gazel oluyor onun adı, kaside oluyor. İşte son rediflerine göre isimlendiriliyor. Onun dışında bir başlık yok. Bireysel ve soyut konular. Bak bir tane soru da zamanında geldi. Burada özelliklerinden hangisi değildir demişti. Orada da dedi ki somut konular işlenir. Hayır. Divan edebiyatı komple nedir? Soyutluktan oluşur. Soyut ve bireysel konuları işleyecek. Kendi aşklarını işleyecekler. Toplumsal bir konu yok. Aynı zamanda da soyut. Sevgili nedir? Soyut bir sevgilidir. Ortada bir sevgili falan yoktur. Ayşe'si Fatma'sı yoktur. Nedir? Soyuttur. Aklında bir sevgili yaratır. Orada aşık olur. Mecaz ve mazmunlar. Bak mecaz onlarda işte sanatlar çok çok önemlidir. Mecazlı ve sanatlı olacak. Mazmun dediğimiz nedir? Kalıplaşmış e, mecazlardır aslında. Kalıplaşmış sözlere, yani hepsinin kullandığı, e, birinin yazdığını diğerinin anladığı kalıplaşmış sözlerdir mazmunlar. Tasavvuf var mı? Evet, divan, divan edebiyatının içinde tasavvuf vardır. Bir soruda vardı. Divan şiirinin içinde Türk kültürü de var mıdır? Evet, Türk kültürü de vardır, tasavvuf da vardır, işte İslam da vardır. Hepsi vardır arkadaşlar. Dikkat edelim, Türk kültürü de içinde mutlaka var. Bir daha baştan sayıyoruz. Aruz ölçüsü kullanıldı. Tam zengin uyak, göz için kafiye, parça güzelliği önemli, konunun işlenişi önemli. Şiirde başlık yok. Bireysel ve soyut bir edebiyat.
Mecaz ve mazmunlar var. Tasavvufi konularda işlendi. Alın size divan şiirinin kısa kısa özellikleri. Şimdi nesrine gelecek olursak. Bak çok böyle bilindik bir şey değil. Divan şiirini çokça biliyoruz ama nesrine çok şey yapmıyoruz. Çok önem verilmiyor. Bunu söyledik. Konunun işlenişi önemli. Aynı şekilde bak şiir gibi yapıyorlar. Hani nesri çok sevmiyorlar ama e, düz yazıyı. Ne yapalım diyorlar biz de onu şiire benzetelim ki hani bir şeye benzesin. Ağır ve süslü bir dil kullanıyorlar. Aynı şiirde olduğu gibi. Söz sanatları ve mecaz. Ya nesirde aslında bir şeyler öğretmek için ama bunlar yine ne yapıyorlar? Şiire benzetmek için söz sanatlarına başvuruyorlar ve mecazları çok kullanıyorlar. Paragraf anlayışı yok. Noktalama işaretleri yok. Cümleler uzun mu? Uzun uzun sanat yapmak için. Seci kullanılmış mı? Kullanılmış. Nedir seci? Düz yazıdaki kafiye diyoruz. Ya bak ne yapıyor adamlar? Düz yazının içinde bile kafiye yapmaya çalışıyorlar. Onun adına ne deniyormuş? Seci deniyormuş. Düz yazının içindeki biz kafiyelere seci diyormuşuz. Bak çok önem verilmedi. Konunun işlenişi önemli. Ağır ve süslü bir dil, söz sanatları ve mecaz kullanılmış. Paragraf anlayışı yok. Noktalama işaretleri kullanılmamış. Cümleler uzun uzun secide kullanılmış. Dedik size e, nesirdeki kafiye diye. Divan edebiyatının genel özellikleri, her ikisinin de ayrı ayrı özellikleri böyle arkadaşlar. Geçtiğim nazım şekillerine. Hepsini vermeyeceğim. Bak orada şöyle beyit ya da e, dörtlük bent şeklinde bazen karıştırabiliyor. Beyitleri vereceğim ben size. Dörtlükleri bentler. Şimdi beyitle yazılanlar, hani ikili ikili ya beyitler. İkili ikili olanlara gazeller var içinde. Kasideler var, mesneviler var, kıtalar var, müstezat var. Bak burada en çok karıştırılan kıta. Beyit, bak kıtayı biz hep şey olarak biliyoruz ya, dörtlük. Bir kıta diyoruz, dörtlük gibi görüyoruz. Buradaki kıta başka. Bu beyitle yazılan kıta. Aman gözünü seveyim, bu kıtaya dikkat edin. Beyitle yazılıyor. Gazel, kaside, mesnevi, kıta, müstezat. Bu nazım şekilleri neymiş? Beyitle yazılanlar. Kıtaya burada çok dikkat edeceğiz. Dörtlüklerle yazılanlar. Bak rubai, tuyu, murabba, şarkı. Bak burada bizim için önemli olan iki tanesi daha var. Tuyu'la şarkı. Divan edebiyatına Türklerin kazandırdığı iki tane nazım şeklidir. Çok çok önemlidir. Bak tuyu deyince kim aklımıza geliyordu? Kadı Burhanettin. Şarkı deyince kim aklımıza geliyordu? Nedim. Bunlara da geleceğiz birazdan. Bent halinde yazılanlarda terkibi bent ve tercihi bent. İkisinin arasında bir vasıta beyti e, muhabbetinden dolayı farklılık var. Onun dışında bir farklılık çok fazla yok. Bir de divan edebiyatında akımlarımız var bizim. Hangi akımlar onlar? Bak şimdi.
Türkiye basit akımı. Ne demek? İsminden de belli. Bak biz basitleştirmeye çalışıyoruz divan edebiyatını. Bu kadar ağırlaşınca dil, yani Arapça, Farsça kelimeler alınınca biz diyorlar biraz daha Türkçe'ye yakın şeyler yazalım. Kimmiş, kimmiş bunun öncüsü? Aydınlı Visali'ymiş. Kaçıncı yüzyılda? on beş ve on altıncı yüzyıllarda. Aydınlı Visali bunların öncüsüymüş. Sebki Hindi akımı. Bak Sebki Hindi akımı önemli. Kim önderi bunun? Şeyh Galip. Kaçıncı yüzyıl? on yedinci yüzyıl. Mahallileşme akımı aynı Türkiye basit gibi. Bu da ne diyor? Bu da basitleştirmeye gidiyor. Hani Arapça, Farsça kelimeleri daha az, daha anlaşılır şeyler olmasını istiyor. on altıncı yüzyıldaki temsilcisi Baki ama en güçlü ve en e, revaçta olduğu zaman Nedim'dir arkadaşlar ve on sekizinci yüzyılda. Nedim'de bu iş daha da fazla görülüyor. Mahalleşme akımı deyince Nedim. Sebki Hindi deyince Şeyh Galip. Türkiye basit deyince Aydınlı Visali aklımıza gelecek. Baki'de de var. O zaman başlamış diyebiliriz. Geçtim hemen akımları da gördükten sonra. Şimdi bak burada ee, divan edebiyatına ait bazı terimler var. Bak, bu terimleri gördüğümüz zaman hepsini birbirine karıştırıyoruz. Bak hiç karıştırmayacağım. Şimdi başlayalım o terimlere. Tezkire dediğimizde, tezkire dediğimizde aklımıza biyografi gelecek. Bir kişinin e, hayatının yazılması. Ne yapacak? Başka biri gelecek, onun hayatını yazacak. Biz ona biyografi diyoruz şu anda. Ama o zaman ne diyormuşuz? Tezkire diyormuşuz. Sonra siyer, Hazreti Muhammed'in hayatı ve savaşlarını anlatan eserleri ne diyormuşuz biz? Siyer. Tezkire, tezkire biyografi, siyer Hazreti Muhammed'in hayatını ve savaşlarını anlatır. Surname gelmiş bunlar mutlaka sınavda, o yüzden önemli bizim için. Surname, şehzadelerin sünnet törenleri ve hanım sultanların doğum hadiselerini konu alan şiirlerdir. Surname neymiş? Şehzadelerin sünnet törenleri ve hanım sultanların doğum hadiselerini anlatan eserlere biz surname diyormuşuz. Pentname önemli, gör, gelmiş. Dini ahlaki öğütler içeren eserlere diyormuşuz. Diğer ismi neymiş? Nasihatname. Bak öğütler veriyor bize, nasihat veriyor. Hangisi bu? Pentname. Fütüvetname. Ahilik teşkilatı vardı Osmanlı'da. Hatırlıyorsanız ahilik teşkilatı, tarihten de bilirsiniz bunu. O ahilik teşkilatının e, Osmanlı'da değil, daha doğrusu Selçuklu'da olması lazım. Osmanlı'daki adı Lonca'ydı galiba ya da tam tersiydi. Burada Ahilik Teşkilatı'nın esaslarını konu alan yapıtlardır. Bunlar ne? Fütüvvetnameler. Ahilik Teşkilatı'nın esasını anlatan yapıtlardır. Yani Ahilik Teşkilatı nedir? Esnaf teşkilatıdır. Oranın esaslarını anlatan yapıtlar. Seferatname, elçilerin bulunduğu ülkelerde gördüklerini yazdığı eserlere denir. Bak bunu seyahatnameyle karıştırmayın. Seferatname elçilerin yazdığı, bulunduğu ülkedeki e, o işte Fransa'da mesela oranın Fransa seferatnamesi yazabilir. Orayla ilgili bilgileri ne yapacak? Bize verecek.
Münşaat. Münşaat nedir? Mektuplardan daha çok, daha çok mektuplarla ilgili, mektuplardan oluşan ya da bazı düz yazılardan oluşan eserlere ne diyoruz? Bak, münşaat, mektup. Münşaat, mektup. Bak bunları şey yapın, daha kolay anlamış olursunuz. Münşaat, mektup. Mektuplardan oluşan, düz yazılardan oluşan eserlerdir. Menakıbname bir velinin kerametlerinin anlatıldığı eserlerdir. Bir velinin kerametleri var, onların anlatıldığı eserler. Velayetname velilerin ve din büyüklerinin hayatlarının anlatıldığı eserlerdir. Şehrengiz, bak Şehrengiz isminde var zaten. Bir şehrin güzelliklerini anlatacak. Bir şehrin güzelliklerini anlatan Şehrengiz diyormuşuz biz eserlere. Şehrengiz diyormuşuz. Muamma, cevabı bir kişi ismi olan şiir biçimindeki bilmecelerdir. Cevabı bir e, kişi ismi çıkacak olan e, bilmecelere diyoruz. Aslında muammaya bilmece diyoruz kısacası. Ama lügaz olduğu için biraz detayını söylüyorum. Çünkü lügazda cevabı nesne çıkacak. Herhangi bir kişi ismi değil, bir nesne çıkacak, bilmecelere deniyor. Muamma kişi ismi çıksın bilmece. Lügaz o da bilmece ama nesne çıksın. Baştan tezkire biyografi, Siyer Hazreti Muhammed'in hayatı ve savaşları, Surname Şehzadelerin sünnet törenleri ve hanım sultanların doğum hadiseleri, Pentname, nasihatname, kısaca söyleyeyim pentname, nasihatname, fütüvetname, ahilik teşkilatı, zaferatname, elçilik, müşaat, mektup, menakıbname, keramet, velayetname, velilerin din büyüklerinin hayatını anlatan eserler, şehrengiz bir şehrin güzelliklerini anlatan eserler, muamma ve lügazda bilmece diyoruz. Bu terimleri mutlaka bilin diyelim arkadaşlar. Şimdi benim seçtiğim sanatçılar var. Bir sürü sanatçı var divan edebiyatında ama benim seçtiklerime bakacağız. Ee, en çok sınavda gelenler bunlarmış. Bunlara bir bakalım şöyle. Şimdi Hoca Dehani. Bu bir kere nedir? Bizim divan edebiyatının kurucusu olarak biliniyor mu? Evet. Hoca Dehani divan edebiyatının kurucusu. En önemli kısmı. Bak din dışı konularda yazılmış. Adı hoca ama din dışı konularda yazmış. Çok önemli. Hocaya aldanmayın. Ne yapacak? Din dışı konularda yazacak. Eserin ismi ne? Selçuklu Şehnamesi. Divan Edebiyatı'nın kurucusu, din dışı konular Selçuklu Şehnamesi. Hoca Dehani deyince bunlar aklımıza gelecek. Mevlana. Mevlana'yı artık anlatmaya gerek yok. İnsanlığa mal olmuş biri. O yüzden de mahlasını bileceğiz biz bunun. Rumi mahlasını kullanıyor arkadaşlar. Rumi, Mevlana deyince Rumi mahlasını kullanıyor. Tüm eserleri neyle yazıyor? Farsça yazıyor. Türkçe değil arkadaşlar, Farsça yazıyor. Rumi mahlası var. Farsça yazıyor. Bunu da söyleyeyim. Eserleri Mesnevi, Divan-ı Kebir, Fi Mafi, Mecalisin Seba, Mektubat. Daha çok tasavvuf olduğunu söylememe gerek yok herhalde. Mahlası Rumi, Farsça yazdı. Mesnevi, Divan-ı Kebir, Fi Mafi, Mecalisin Seba, Mektubat. Bitti.
Aşık Paşa. Aşık Paşa'yı nasıl bileceğiz? Türkçe'ye çok önem verdi. Kullanılması için çok uğraştı. O yüzden bizim için Aşık Paşa çok çok değerli. Türkçe deyince aklımıza Aşık Paşa gelecek. Garipnamesi var. Çok çok önemli bir eser. Bir de Fakirname ya da Fakrname dediğimiz bir eseri var. Ama siz Garipname'yi çok çok iyi bileceksiniz. Aşık Paşa dendiğinde Garipname, Türkçe'ye önem. Bitti. Kadı Burhanettin kendisi de bir yöneticidir. Ee, aynı zamanda o da Türkçe'ye çok önem verir. Tuyuğun kurucusu kabul eder bazı kaynaklar. Tuyu dendiğinde aklımıza Kadı Burhanettin gelecek. Bunu da unutmuyoruz. Nedir? Bak, Türkçe'ye o kadar önem vermiş. Neyi varmış? Bir de Türkçe divanı varmış o yüzden. Geçtim Hac- Ahmet Fakih'e. Ahmet Fakih Çarhname adlı eseriyle bilmeniz yeterlidir. Çarhname adlı bir eseri var. Gülşehri, bak tasavvufçu, Mevleviliği yaymaya uğraşmış. Mantukut Tayr diye bir eseri var. Bak Mantukut Tayr'ı unutmayın. Neden? Alegorik bir eser, kuşların dili demek. Mantukut Tayr neymiş? Kuşların dili. Tasavvuf, Mevleviliği yaymaya çalışmış ve alegorik bir eser olan, sembolik bir eser olan Mantukut Tayr'ı yazmış, kuşların dili demek. Ahmedi'yi İskendernamesi ile bileceksiniz. İskendernamesi önemlidir. Alişir Nevai çok büyük bir sanatçı. Çağatay sahasının yani Azeri sahasının en önemli sanatçılarından bir tanesi, hatta en önemlisi diyebilirim. Bak şimdi bunun önemli şeylerini bileceğiz. İlk hamse sahibi sanatçı bir kere. Hamse dendiğinde kim aklımıza gelecek? Alişir Nevai. Beş tane mesnevisi var demek ki. Beş tane mesnevisi olana ne diyormuşuz biz? Hamse diyormuşuz. Beş mesnevi bir araya geliyor ve hamseyi oluşturuyor. İlk hamse sahibi de kimmiş? Alişir Nevai. İlk şairler tezkiresi. Tezkire neydi? Az önce öğrenmiştik. Biyografiydi. Hani bir kişinin hayatını anlatıyordu. Bir şairin hayatını anlatıyordu ama buradaki tezkirelerde şöyle oluyor. Bir kişinin değil, o dönemde yaşamış tüm sanatçıların isimleri o tezkirelerde geçiyor diyebiliriz. İlk hamse sahibi Çağatay Edebiyatı'ndan ilk şairler tezkiresinde yazdı. İlki ilkini unutmayın. Muhakemetün Lügateyn diye bir eseri var. Farsça ile Türkçeyi karşılaştırdığı bir eserdir. Türkçenin Farsçadan üstün olduğunu gösterdiği bir eser diyebiliriz. Mecalisün Nefais, o da ilk şairler tezkiresi demiştik ya, işte bu eser Mecalisün Nefais'tir diyebiliriz. Geldik Şeyhi'ye. Şeyhi'nin Harnamesiyle bileceksiniz. İlk nedir bu? Fable eser. Bak bazı kitaplarda ilk fable olduğu söyleniyor ancak çoğunda yok bu arkadaşlar. Fable mıdır? Evet. Eşek hikayesi demek, bir e, şikayet mektubu gibi düşünebilirsiniz. E, Harname eşek hikayesi demek, bir fable'dır, onu da söyleyelim.
Süleyman Çelebi. Bak Süleyman Çelebi dendiğinde hala günümüzde geçerli. Nasıl geçerli? Vesületin Necat. Hani mevlid okutturuyoruz ya. Bir araya toplanıyoruz, mevlid okunuyor. İşte o mevlid bu mevlid. Süleyman Çelebi'nin yazdığı Vesületin Necat dediği ismini ancak Mevlüt diye biz bildiğimiz nedir? Eserdir. Süleyman Çelebi'nin eseri. Şu anda hala okunan Mevlid'den bahsediyoruz. Süleyman Çelebi dediğinde Vesületün Necat diyeceğiz. Sinan Paşa dendiğinde önemi nerede? Süslü Nesr'in öncüsü. Bak süslü nesir nedir? Ne dedim ben size az önce? Nesirde de biz artık sanatlı bir dil kullanıyoruz. İşte onun öncülerinden, süslü nesir dediğimiz şeyin öncülerinden Sinan Paşa'dan bahsediyoruz. Tazarrunameymiş ilk süslü nesir. Tazarruname adlı eseri ilk süslü nesir olarak kabul ediyoruz. Kim? Sinan Paşa. Mercimek Ahmet, o da tam tersi sade nesrin temsilcisi. Yani nesrini yazmış ancak sade bir şekilde yazmış Sinan Paşa'ya göre. O da nedir? Kabusnamesi var eseri. Neymiş? Nasihat kitabıymış Kabusname. Gelelim Zati'ye. Zati'nin önemi nerede? Divan Edebiyatı'nın o dönemde en fazla şiir yazan kişisi arkadaşlar Zati. Şem-i Pervane adlı bir eseri var. Alegorik bir eserdir. Mesnevidir. Önemlidir diyelim. Geldik e, önemli babalara geldik aslında. Bu babaları her sene soruyorlar arkadaşlar. Bu sanatçıları her sene soruyor. Fuzuli, Baki, Nefi, Nedim, Şeyh Galip, bak çok önemli sanatçılar. Onların altında da bazı önemli sanatçıları saydım. Fuzuli bilmeden olmaz. Nasıl bir şairmiş? Izdırap şairi. Nasıl bir şair? Aşk şairi, gazel şairi. Çok önemli. Fuzuli dendiğinde ızdırap olduğunu bileceğiz. Aşk olduğunu bileceğiz. Gazel şairi olduğunu bileceğiz. Duygu ve heyecan şairi. Çok böyle e, Azeri sahasının en önemli adamıdır diyebiliriz. Ya adamın üç dilde neyi var? Divanı var. Türkçe divanı var, Farsça divanı var, Arapça divanı var. Bak düşün, adam o kadar önemli. Başka eserleri, eserlerini bileceğiz. Leyla ile Mecnun, Bengübade, Heft Cam. Nedir bunlar? Mesnevi eserleridir. Şikayetnamesi var bir tane. Çok önemlidir bizim için. Su kasidesi var. En önemli olanlarını yazdım. Su kasidesi, kaside anlamında da çok iyi bir şairdir diyebiliriz. Bağdatlı Ruhi. Bağdatlı Ruhi'yi eleştiri anlamında bileceksiniz. Bak, eleştiri anlamında bileceksiniz. O yüzden bizim için çok çok önemlidir diyebiliriz. Hiciv yapıyor. Toplumsal hiciv yapıyor. Eleştiri dediğimizin diğer adı nedir? Hicivdir. Ee, divan edebiyatında o yüzden bileceğiz. Toplumsal eleştiri ilk yapan kimmiş? Bağdatlı Ruhi. Nesi var arkadaşlar? Terkibi benti var.
Bağdatlı Ruhi eşittir terkibi bent. Divan Edebiyatı'nda bunu hatırlayacağız. Hatta ileride Ziya Paşa ne yapacak? Buna bir nazire yazacak. Terkibi bentine bir nazire yazacak. Baki'ye gelelim. Baki'de neler var? O da dönemin usta şairlerinden bir tanesi. Sultan-ı Şuhara, en iyi şairlerden. Şairlerin sultanı demek. Sultan-ı Şuara kimmiş? Baki'ymiş. Kanuni döneminde yaşadı. Çünkü Kanuni Mersiyesini yazdı. Kanuni'nin ölümü üzerine Mersiye neydi? Ağıttı. Divan Edebiyatı'ndaki ağıta biz ne diyorduk? Mersiye diyorduk. Kanuni döneminde yaşadı ve Kanuni Mersiyesi adlı eserini yazdı. Söyleyiş ve ahenk ustası. Bak Fuzuli'den farkı. Fuzuli duygu ve heyecan şairidir. Ancak Baki ise söyleyiş ve ahenk ustasıdır. Gazel ustası. Somut aşkı işlemiştir. Dinle, tasavvufla çok fazla şeyi yok. E, aşk dediğinde onun gerçek aşktan, yani somut bir aşktan bahsetmiştir. Yani Allah aşkından değil. Tasavvuf yok bu anlamda. Tasavvuf Baki kullanmamış, onu söyleyeyim. Mesnevisi yok. Bak buna işaret attım. Mesnevisi yok. Burada birkaç tane daha mesnevisi olmayan önemli şairler var. Birincisi kimmiş? Baki'ymiş. Baki'de mesnevi yok arkadaşlar. Fezali Mekke, kırk Hadis ve Divan adlı eserleri var. Seyid Ali Reis, Miratül Memalik'le hatırlayacağız. Miratül Memalik nedir? Bir gezi anı yazısıdır. Memleketlerin aynası anlamına gelir. Seyid Ali Reis dediğimizde Miratül Memalik aklımıza gelecek. Memleketlerin aynası demek, gezi ve anı türündedir. Türü farklıdır diye sorular oluyor ya, oradan hatırlarsınız. Nefi'ye geldik. Çok değişik bir adam. Babasını bile yermiş, yani eleştirmiş bir adamdır diye bahsedilir kendisinden. Hiciv ustasıdır. Hiciv dendiğinde sadece yergi olarak anlamayın. Övdüğünü göklere çıkartır, yerdiğini de yerin dibine sokar. O kadar. Sonrasında da zaten idam ettiriliyor bu yüzden. Kasidenin ustalarından, hicivin ustası, kasidenin ustası ama neyi yok? Mesnevisi yok. Bak bir tane Baki'ydi, bir tane de şimdi ne çıktı? Nefi'nin mesnevisi yok. Siham-ı Kaza, Kaza Okları dediği bir eseri var. Çok çok önemli bir eser. Burada hicivlerinin toplandığı bir eserdir. Kaza okları diyor bak. Söylediği laflara ok diyor. Herkese saplıyor. Mesnevisi yok. Kaside, hiciv ustası. Nabi'ye geldik. Nabi de tam tersi. Çok hikemi şiirler yazıyor. Çok tasavvufi şiirler yazıyor. Çok sade bir dili var. Kimi şiir neymiş? Didaktik, öğretici şiirler demek. Oğlu için yazdığı ve oğlu adına herkesin bilmesini istediği e, bir mesnevisi var. Hayriye. Hayriye oğlu için yazıyor ancak bütün gençler bundan bir şeyler öğrensin istiyor. Hayriye ve Hayrabat adlı iki tane didaktik eseri var. Daha da var ancak iki tane en önemli eseri bunlar. Sade bir dili var. Neden? Çünkü didaktik eserleri yazıyor. Herkes anlasın diye e, sade bir dille yazıyor. Nabi neymiş? Tasavvufçu. Mutlaka öyle hatırlayacağız. Dindar bir adam. Öyle aklımıza gelsin. Nedim tam tersi Nabi'nin. Hiç şeyi yok.
Lale Devri şairi. Bak, zevkin, eğlencenin şairi kim? Nedim. Zevkin, eğlencenin şairi dendiğinde, Lale Devri şairi dendiğinde, İstanbul şairi dendiğinde Nedim aklımıza gelecek. Aşk, meşk, e, her şeyin iyisi. O dönemin e, özelliklerinden bunlar. Lale Devri, İstanbul şairi Şuhane Gazel yazıyor. Nedir? E, böyle eğlenceli, aşklı şiirlere biz ne diyoruz? Şuhane Gazel diyoruz. Zevk alma ile ilgili gazellerdir. Şarkı nazım biçiminin en usta ismi, ismidir Nedim. Şarkı deyince aklımıza kim gelecek? Nedim gelecek. Şarkı eşittir Nedim diyeceğiz şarkıyla birlikte. Aman diyeyim, mesnevisi de yok. Bak şimdi mesnevisi olmayanlar Baki, Nefi'yi saydık, Nedim'i saydık. Bak B, N, N. Baki, Nefi, Nedim. Bir B, iki tane N. Bunların mesnevileri yoktur. Çok çok önemli. Geldik Divan Edebiyatı'nın son büyük şairine. Kimdir o? Şeyh Galip'tir. Divan Edebiyatı'nın son büyük şairi. Sebki Hindi akımı deyince az önce söylemiştim. Sebki Hindi akımı deyince Şeyh Galip aklımıza gelecek. Şeyh Galip, Sebki Hindi'de nedir? Böyle iç içe geçmiş bir sürü e, konuyu e, ne yapıyor? Anlatmaya çalışıyor. Böyle açtıkça farklı farklı anlamlar çıkıyor bir sözün altından. Ona Sebki Hindi diyoruz biz. Şeyh Galip, Hüsnü Aşk adlı mesnevisi var. Çok çok önemli diyelim. Divan Edebiyatı ile ilgili en kısa şekilde anlatmaya çalıştım. Sanatçıları dediğim gibi içinden seçtim. Başka sanatçılar yok mu? Evet, bir sürü var. Ancak en fazla sorulanlar bunlardır diye düşündüğüm için bunları aldım. Ee, benim anlatacaklarım bu kadar. İnşallah faydalı olmuştur. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar.